Lütfen bırakın gideyim. Gitmeme izin verin lütfen. Lütfen, lütfen. Lütfen hayır. Gitmeme izin verin. Burada kalmak istemiyorum. Lütfen bırakın gideyim. Lütfen. Burası çok karanlık. Lütfen. Sesimi duyan var mı? Lütfen. Burası çok karanlık. Lütfen açın.
Sabaha kadar içeride tutun. Yemeğini zamanında ver.
Pekala.
Unutma, o bir çocuk, onu korkutmamalısın. Ve kimsenin haberi olmasın.
Neyden efendim?
Paran olduğunda hiçbir şey imkansız değildir. Teşekkür ederim.
Vikrant. Vikrant lütfen beni buradan çıkar. Burası çok karanlık. Çok korkuyorum. Anne.
Doğru. İyi yapıyorsun. İnsan ne zaman korksa annesini düşünür. Çünkü bir annenin sevgisi gerçekten rahatlatıcıdır. Devam et, anneni düşün. Hadi anne de.
Anne.
Evet. Bu geceyi atlatmana yardımcı olacak şey bu. Anladın mı?
Lütfen çıkmama izin ver. Bir daha asla yapmayacağım. Lütfen çıkar beni.
Bak, sana güvenmek istiyordum. Ama sonra her seferinde beni hayal kırıklığına uğrattın. O yüzden bu geceyi burada geçirmelisin.
Hayır lütfen. Hayır.
Yarın sabah sen Alisha Antara Cindal olmayacaksın. Onun yerine Vikrant Goyal'in kuklası olacaksın sen. Bu deneyim sana bir iki şey öğretecek. Çünkü intikam alma yöntemlerin gerçekten çok eksik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.